Merhaba.
Ne istiyorsun?
Sadece bir soru soracağım.
Bir kere yardım ettim sana. Başımı belaya sokma.
Bela istemiyorsan cevap ver.
Ne soracaksın?
Bizim yardım konvoyunun buradaki lojistini sen yaptın. Benim bilmediğim bir şey oldu mu? Cevap vermezsen devlet görevlileriyle gelirim.
Hangi devlet Meryem Hanım?
Benim için fark etmez. Seni idare eden kimse onlar işte.
Ben bu savaşın içinde hayatta kalmaya çalışıyorum.
O zaman senin devletin de bu. Benim bilmediğim ne oldu?
Vakıf araçları içindeki insani yardım boşaltılınca yakıt ikmali yapmaya gittiler.
Nereye?
Profesör denen adamın işlettiği istasyona.
Kim bu profesör?
Tanımam bilmem. Yunanistan'dan gelmiş. Akademisyenmiş.
Yunanistan'dan gelen bir profesör. Burada akaryakıt istasyonu işletiyor. Buna mı inanacağım?
Vallahi ister inan, ister inanma.
Ne satıyorlar o istasyonda?
Bu sınırdan araçların depolarında neler geçtiğini görsen aklın şaşar.
Nerede bu istasyon?
İstasyon dediysem senin bildiğin gibi değil. Seyyar tankerlerle çalışıyorlar. Bir oradalar, bir buradalar.
Şu an nerede?
Bu adamlar çok tehlikeli. Korkmuyor musun?
Sen parayı istemiyor musun? Beni sen götüreceksin. Parayı da o zaman alırsın.